Bu küçük bebeğin doğduğu sabah annesi merhametsiz bir şekilde oldukça zor bir karar aldı. Hamilelik esnasında yapılan muayene ve testlerde doktorlar bebekte meydana gelme ihtimali olan tıbbi müdahale gerektirebilecek bir durumdan bahsetmişlerdi. Doktorlar anneyi psikolojik olarak bu habere alıştırmak ve kabullenmesini kolaylaştırmak istemişlerdi. Bebeğin doğduğu anda kadına büyük bir üzüntü çöktü. Bebeği göz yuvaları olmadan doğmuştu. Göz kapakları tamamen birbirine yapışık bir haldeydi. Doktorlar ve hastane çalışanları bu bebeğin bu halinden dehşete kapılmışlardı. Anneyi ne kadar psikolojik olarak böyle bir duruma hazırlamaya çalışmış olsalar da kadın gördükleri karşısında ağlama krizine girmişti. Etrafındakilerin onu sakinleştirme çabalarına ve Allah'tan gelene razı olması gerektiğine onu ikna etmeye çalışmalarına rağmen kadın bebeğini kabullenemiyordu. Bebeğini görmeye bile tahammül edemiyordu. Birkaç gün geçtikten sonra kadın bebeğiyle ilgili alacağı en mantıklı kararın onu yetiştirme yurduna terk etmek olduğunu düşündü. Bebeğin gözleri yoktu. Özel bir ilgiye ihtiyaç duyacaktı. Oysa bebekle o şekilde ilgilenemezdi. Daha bebeğini sevemiyordu bile. Bebeğin içinde bulunduğu bu durum oldukça nadir bir durumdu. Dünya üzerinde onun gibi olan çok az sayıda insan vardı. Görme engellinin yanında bu durumda dünyaya gelen bebeklerin başka birçok rahatsızlıkları da bulunabiliyordu. Sonunda kadın bebeğini terk etti. Doktorlar bebek için endişelilerdi. Bebeğin sağlık durumuyla ilgili ve gelecekte karşılaşabilecekleri olası problemlerle ilgili birçok testler yaptılar ve her koşula hazır olmaya karar verdiler. Bir yandan durumunun daha kötüye gitmemesi için çalışıyorlardı ancak bebeğin durumunda hiçbir olumlu değişiklik olmuyordu. Doktorlar en azından görsel olarak yüzünde bir noksanlık bulunmaması için bebeğe göz nakli yapmak istediler. Göz nakli ameliyatı başarılı bir şekilde yapıldı ancak gözler yuvalarına tam anlamıyla yerleşene kadar her 6 ayda bir başka ameliyatlar da olması gerekecekti ve bütün bunlara rağmen hayatı boyunca görme engelli olarak yaşayacaktı. Sadece görsel olarak gözleri bulunmaması ve göz kapaklarının yapışık olması problemi hallolacaktı. Bebek büyüyordu. Yetiştirme yurdundaki hemşireler ve bebek bakıcıların söylediğine göre neşe kaynakları olmuştu. Sağlığı yerindeydi. Bulunduğu ortama mutluluk getiriyordu. Onlara göre diğer çocuklardan pek de bir farkı yoktu. Ancak yetiştirme yurduna evlat edinme arzusuyla ne zaman bir aile gelse küçük bebeğe şefkatle yaklaşıp onu sevip okşasalar da hiç kimse onu evlat edinmek istemiyordu. Yetiştirme yurdundaki görevliler ise onun çok özel bir aileyi hak ettiğine inanıyorlardı. Bu yüzden 6 aylık olduğunda bebeğin hikayesini sosyal medyada paylaştılar. Çok kısa sürede dünyanın birçok yerinde tanınan meşhur bir bebek oldu. Bir anda onu evlat edinmek isteyen birçok kişi ortaya çıktı ancak yetiştirme yurdu görevlileri bebeğin gerçekten mutlu olabileceği ve hak ettiği değeri görebileceği bir aileyle olabilmesi için ince eleyip sık dokudular. 2 ay kadar sonra da bebeği bir aileye teslim ettiler. Artık yeni annesinin sesini duyunca ona tepki veriyor, yüzünde gülücükler açıyordu. Yeni ailesi bilgilerinin kimseyle paylaşılmasını istemediler. Ancak yeni evinde 2 kız kardeş, bir anne ve bir babayla birlikte yaşayacaktı. Herkes ailenin onu evlat edinerek ona çok büyük bir iyilik yaptığını düşünüyordu ancak Aile de aksine bebeğin kendilerine verilmesinin Allah'ın bir lütfu olduğunu düşünüyordu. Onu çok ama çok seviyorlardı. İlk ablası, annesi ve babası onunla vakit geçirmekten çok mutluydu. Kısacık sürede evlerinin neşesi olmuştu. Bütün imkanlarını mutlu olması ve toplumda bir yeri olması için, insanları ışığıyla aydınlatabilmesi için harcamaya karar verdiler. Hiçbir anne kendisi ne durumda olursa olsun veya evladı ne durumda olursa olsun evladını terk etme hakkına sahip değildir. Belki engelli bir evladın vardır fakat senin rızkının genişleme vesilesidir. Seni cennete götürecek bir sebeptir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki sabredenlere hesapsız bir şekilde ecir verilir. Resulullah Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müminin hayranlık verici bir hali vardır ki onun her işi hayırdır. Bu hal müminden başka hiç kimsede bulunmaz. Eğer bir genişliğe, nimete kavuşursa şükreder ve bu onun için bir hayır olur. Eğer bir darlığa, musibete uğrarsa sabreder ve bu da onun için bir hayır olur.